Kur'an Arapçasını, İmandan İhsana YouTube kanalındaki derslerden öğrendim.
Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün seninle Arapça dil bilgisinin bayağı özel bir konusuna dalıyoruz. Cinsini nefyeden la.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bir YouTube ders notları aslında. Bu yapının özellikle Kur'an-ı Kerim'de ne kadar güçlü anlamlar taşıdığını gösteriyor.
Kesinlikle.
Amacımız da bu gramer kuralının özünü çözmek, hani neden bu kadar etkili olduğunu anlamak.
Odak noktamız da şey olacak, bu özel la edatı bir şeyin varlığını nasıl böyle hiçbir şekilde, yani kategorik olarak reddediyor.
Hı hı.
Ve tabii Bakara suresinin hemen başındaki o çok bilinen ifade. La rayba fi. Yani onda asla şüphe yoktur. Ona yakından bakacağız.
Hı. İşte tam bu noktada çok ilginç bir detay var, değil mi? Kaynaklar diyor ki bu la'dan sonra gelen isim hem nekra olmalı, yani belirsiz, hem de genelde tenvinsiz olmalıymış.
Evet, nekra.
Sonunda o n sesi veren hareke yok. Normalde nekra isimler tenvinli olur, hani kitabun gibi.
Evet, alır.
E peki neden burada almıyor? İşte bu merak uyandıran sorunun cevabını arayacağız seninle beraber.
Kesinlikle. İstersen önce temelden başlayalım. Bu cinsini nefyeden la tam olarak ne işe yarıyor?
Tamam.
Bu edat kendinden sonra gelen ismin ait olduğu türün tamamını olumsuzlar. Yani o cinsten zerre kadar bile yok demenin dil bilgisel karşılığı aslında.
Anladım. Kaynaklardaki şu örnek gibi o zaman, la recule fil beyti. Bu evde bir adam yok değil de daha çok evde hiçbir adam yok.
Değil, evet.
Hani adam cinsi adına hiçbir şey yok gibi daha güçlü bir anlamı var sanırım.
Tam olarak öyle. Çok daha kesin bir olumsuzlama. Gramer olarak da isim cümlesinin başına geliyor bu la. Kendine bir isim alıyor genelde mansup gibi, yani üstünlü gibi görünüyor. Bir de haberi oluyor, yüklemi yani. O da genelde merfu, ötreli.
Peki gelelim o kritik meseleye. İsmin hem nekra olup hem de tenvinsiz yazılması. Kaynaklar bunun kural olduğunu söylüyor. Bu nasıl oluyor yani? Hem nekra hem tenvinsiz.
Şöyle düşünelim. Bu la'nın ismi anlamca nekradır çünkü bütün bir cinsi kapsıyor değil mi? Herhangi bir şüphe, hiçbir adam derken olduğu gibi genel bir anlamı var.
Tamam.
Ama yazımda yani lafızda tenvinsiz geliyor. İşte bu durum onun sıradan bir nekra isim olmadığını, bu özel la'nın yani cinsini nefyeden la'nın ismi olduğunu gösteren hani özel bir dil bilgisi işareti gibi.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani yazılışta özel bir formu var ama anlamdaki o genellik, belirsizlik hala orada duruyor. Peki şu meşhur örneğe geçelim mi?
La raybe fih, Bakara 2. ayet. İşte o kitap, onda asla şüphe yoktur. Burada la.
Evet, o cinsini nefyeden la.
Tamam.
Raybe kelimesi de la'nın ismi oluyor. Bak, nekra anlamında mansup gibi görünüyor ve en önemlisi işte o konuştuğum şey tenvinsiz.
Evet.
Raybe yani onda kısmı ise car mecrur bir yapı. Bu da genellikle cümlenin gizli olan haberine yani yüklemine bağlanıyor.
Peki raybe neden tenvinsiz? Bunun daha teknik bir açıklaması var mı? Kaynaklarda müfret olduğundan bahsediyordu sanki.
Var evet, çok doğru bir nokta. Raybe kelimesi bu yapıda kullanıldığında yani la'nın ismi olduğunda dil bilimciler onu müfret olarak sınıflandırıyor.
Müfret.
Yani tek bir kelime, bir tamlama değil, hani izafet ya da ona benzer bir yapının parçası değil, tek başına bir kelime.
Anladım.
İşte bu tür müfret isimler bu özel la ile birlikte geldiğinde mebni kabul ediliyor.
Mebni şey miydi o? Son harekesi sabit kalan, çekimlenmeyen anlamında mı?
Aynen öyle. Fetha üzerine mebni. Yani sonu hep fetha, üstün ile bitiyor gibi kabul ediliyor, sabitlenmiş. Mebni isimlerin doğasında da tenvin almamak var zaten.
Ha, evet.
Tenvin daha çok çekimli yani muğrab isimlerin bir özelliği. Raybe, mebni olduğu için tenvin almıyor. İşte o nekra ama tenvinsiz görünümün teknik sırrı aslında bu.
Tamam, bu açıklama durumu bayağı netleştirdi. Peki ya cümlenin haberi? Hani yüklemi dedik ya. Nerede o la raybe fihi ifadesinde?
Göremiyoruz.
Göremiyoruz.
İşte krimin hazfedilmiş oluyor. Yani söylenmemiş ama cümlenin gelişinden, bağlamdan anlaşılıyor. Takdiri haber diyoruz biz ona. Yani varsayılan yüklem. Çoğunlukla mevcuttur gibi bir kelime olduğu düşünülür. Yani ifadenin tam açılımı, onda hiçbir şüphe mevcut değildir.
Anladım.
Arapçada buna icazül hazf deniyor. Yani anlam açıksa bazı öğeleri atarak ifadeyi daha kısa, daha öz ve daha etkili kılma sanatı. Belagatın bir parçası.
Çok ilginç. Peki bu dil bilgisel inceliklerin ötesinde sence Kur'an'da neden özellikle bu yapı kullanılmış olabilir? Yani sadece onda şüphe yoktur demek yerine neden bu kadar kesin, bu kadar iddialı bir ifade tercih edilmiş?
Güzel soru, çünkü amaç şüphenin herhangi bir türünü, en ufak bir izini, gölgesini bile yani şüphe cinsinden hiçbir şeyi mutlak ve kategorik olarak reddetmek.
Çok daha güçlü yani.
Daha güçlü, daha kapsamlı bir ret bu ayetin, hatta kitabın hemen başında bu ifadenin gelmesi, bu metnin ilahi kaynağına yanılmazlığına dair sarsılmaz bir iddiayı en baştan ortaya koymak demek.
Evet.
Hani potansiyel tüm tereddütleri daha doğmadan bertaraf eden, metnin otoritesini anında pekiştiren çok güçlü bir retorik hamle aslında.
Peki, o zaman toparlayalım biraz.
Gördüğün gibi bu cinsini nefyeden la dediğimiz şey basit bir gramer kuralı değil sadece.
Kesinlikle değil.
Aynı zamanda mutlak bir olumsuzluk, sarsılmaz bir kesinlik bildiren dil bilimsel bir güç gösterisi adeta. Özellikle şu la reybe örneği üzerinden bir ismin neden hem nekra sayılıp hem de tenvinsiz yazılabildiğini, hani mebni olduğu için ve bunun ayetin iddiasına nasıl bir derinlik kattığını anladık sanırım.
Evet.
Dil bilgisi detaylarının bir metnin genel iddiasını ve senin üzerindeki etkisinin nasıl şekillendirebildiği gerçekten çok dikkat çekici.
Kesinlikle. Bu da bizi şu düşünceye getiriyor aslında. Bir metnin daha ilk kelimelerinde, ilk ifadelerinde böylesine mutlak bir kesinlik ve otorite iddiasıyla sana seslenmesi, bu durum senin o metinle kurduğun ilişkiyi nasıl şekillendirir acaba?
Evet.
Yani bu türü dil bilgisel yapılar sadece bir anlamı iletmekle kalmıyor anlaşılan. Aynı zamanda metnin sorgulanamazlığını, gücünü nasıl inşa ediyor olabilir? İşte belki bu sorular üzerine biraz kafa yorabilirsin.